Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on üç Aralık haftasında Boğa burcu ve yükseleni Boğa arkadaşlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, her zaman olduğu gibi gökyüzündeki neler oluyor genel olarak onlardan bir bahsedelim. Sonrasında e, burcu, burcumuzun üzerinde nasıl etkileri var onları görelim. Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta ayın on üçünde Plüto-Venüs, ayın on ikisinde başlayan Plüto-Venüs kavuşumu devam ediyor. Ayın on dördünde Merkür Oğlak Burcu'na geçecek ve on dokuzunda beklenen Venüs Retrosu nihayet gerçekleşmeye başlıyor. S pozisyonuna geçiyor Venüs. Peki Plüto-Venüs geçen hafta bahsetmiştim, tekrar bir üstünden geçmek istiyorum. Plüto Oğlak Burcu'nda hedeflerimiz, kariyerimiz, sosyal statümüz, toplumun önündeki görünürlülüğümüz, hedeflerimizle ilgili bir dönüşüm gezegenidir. Çünkü Plüto ne yapar, ne eder? Alır, var olanı yıkar ve yıktığı şeyin yerine aynı değerlerle farklı biçimde bir dönüşüm enerjisi gerçekleştirir. Ve ben her zaman söylüyorum, kentsel dönüşüm gezegeni diyorum. Ee, yok etmez, yıkar ama yeniden inşa etmekle alakalıdır Plüto. Karizmadır, zenginliktir ama aynı zamanda zorbalıktır. Aynı zamanda e, illegal yolları kullanmaktan hiç çekinmeyen, e, bir şeyin öldürür, aslında öldürür ve küllerinden yeniden doğuran bir enerjiye sahiptir. E, Venüs nedir? Venüs bizim evlilik, ilişkiler, mutlu olduğumuz her şeydir aslında. Aynı zamanda korkularımızı da bir şekilde temsil eder, sevgi ve aşkı ifade eder. Barışı, huzuru, merhameti, yani küçük iyicidir aslında, fırsattır, aynı zamanda paradır Venüs. Demek ki bu ikisi kavuştuğunda Venüs'le ilgili konularda bir dönüşüm yaşayacağımızı e, ve bu ikisinin Oğlak Burcu'nda oluşu, bir kere e, Oğlak Burcu'nda Venüs neyi temsil ediyordu? İlişkilerin ruhani boyutundan öte güvenilirlik alanları oluşturmak, sınırları, sorumlulukların üzerine daha realist bakmaktı. Yani aşka, ilişkilere, barışa, sevgiye, huzura, paraya daha realist bir bakış açısı gerçekleştirmekti. Daha sorumluluklarını e, elin altına taşını koyduğunuz bir e, kavramı oluşturuyordu ve aynı zamanda ilişkilerin romantik açısından çok, dediğim gibi daha materyalist, daha görünen, daha üretken bir tavrı ortaya koyuyordu. Demek ki Plüto bu geleneksel yapıyı, çünkü Oğlak Burcu'nu Satürn yönetir. Satürn gelenekseldir, var olanı etik kurallarıyla korumakla yükümlüdür, sınırlar çizmekle yükümlüdür. E şimdi burada Plüto Venüs'ün üstünde hani bir kavuşum gerçekleştirdiğinde ikili bir etki yaratacaktır. Çünkü kavuşum etkileri Yarısı, yüzde ellisi iyicildir ama yüzde ellisi kötücüldür. Bu iyicil kötücül olmasının nedeni Plüto e, burada bir dönüşüm enerjisi yaratacak. Bir kere gelenekleri yıkmak ve yeni yeni oluşumlar sergilemek isteyecek. Bakış açınızı değiştirmeye çalışacak. Onları bir dönüşüm enerjisine sokacak. Parayı da öyle, aşkı da öyle, huzuru da öyle aslında. Barış, barışı da öyle. Sizde çürümüş olanı, sizde kangren olmuş olanı dönüştürmekle yükümlü aslında orada. Size iyilik yapmaya çalışıyor. Peki bunun yüzde elli elli nasıl olacak? Eğer sen bu dönüşüme izin verirsen, bu akışı kabul eder ve bunun üzerinden gidersen, evet, iyicil bir enerji gerçekleştirecek. Çünkü Plüton'a izin vermiş olacaksın. Ama diretirsen, hayır ben benim kurallarım bunlar, bu kurallar asla değişmeyecek deyip inatlaşırsan, zararı göre göre o dönüşüm gerçekten tekrar tekrar kendini gösterecek arkadaşlar. Yani Plüton ne yapar ne eder, bunu dönüştürür. O nedenle ki e, bu haftadan itibaren çok önemli bir durum var. Çünkü Venüs aynı zamanda bir retroya gidiyor. Yani bunu biraz sonra bahsedeceğim ne olduğunu, e, nasıl etkilerinin gerçekleşeceğini. Plüton da burada onu desteklediği için, hani o dönüşüme, o retro özelliklerine bir dönüşüm fırsatı yarattığı için akışta kalmak, ilişkilerinize, paraya, sevgiye, özdeğer algınızda bir dönüşüm yaratmanıza fırsat yaratacağı için e, buna izin vermek sizin için çok önemli olacak. Tabii zaten geçen haftadan itibaren başlamıştı bu etkiler ve uzun süre, çünkü bir Venüs retroya gidip tekrar bir Plüton'la kavuşacak. O nedenle bu etkileri bence özellikle bu dönemi yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar olan süreci çok güzel yaşamanız gerekiyor. Çok farkındalıkla yaşamanız gerekiyor ki zarar görmeyin arkadaşlar. Evet, Merkür on dört Aralık'ta Oğlak Burcu'na geçiyor. Şimdi Merkür iletişim, haberleşme, ticaret, yakın çevre, kardeşler, zihnimizi nasıl kullandığımızla ilgilidir. Aklımızı nasıl kullanıyoruz? Neye göre dikkat ediyoruz? Ee, ve aklımızı ne kadar açabiliyoruz? Sınırlarımızı nerelerde koruyoruz? Bunlarla alakalıdır. E, Oğlak Burcu toprak elementinin öncü burcudur. Yani toprak elementi bir güvenlik arayışı içerisindedir ve maddeye dairdir, üretmeye dairdir. Bir toprak elementi için e, sabır ve istikrar gerektiren bir durumdur ve duygulara ya da rastlantılarla çok uğraşmaz. O üretmekle alakalıdır. Hedef koymak ve o hedefi gerçekleştirmekle alakalıdır. Ve Merkür Oğlak'tayken bir kere gerçekçi fikirler, iletişimde ciddi, mesafeli, Yazılı ve sözlü diyalogların olacağı, düşüncelerde katı ve dar kalıplar, daha doğrusu sınırlar, odaklanma oluşturacağı, kuralların olacağı, şakayla, eğlenceyle çok işi olmayan çalışkan bir tutum sergiler Merkür Oğlak'ta. E, maddi konular, ev alım satım konuları, ticaret, ekonomi, e, prestij, çünkü Oğlak Burcu prestije önem verir, sosyal statüye önem verir. Bunlarla ilgili temalar çok ön plana gelecektir. Ee, dediğim gibi kendinizi güvende hissetme, kendi kurallarınızı oluşturma, e, sorumluluklar alma, zihnini kendi hedefine odaklamak, plan program yapmak, uzun soluklu ve istikrarlı programlar yapmak ve hedefe yönelik girişimlerde bulunup sağlam ve sabırlı adımlarla ilerlemek için ve başladığı işi bitirmek için çok önemli bir etki yaratacaktır. Şimdi bakın Merkür Yay'da ne yaptı? Özgürleşti, yeni fikirler geliştirdi, yeni fikirler keşfetti aslında. Kendi hayatıyla ilgili, kendi düzeniyle ilgili farklılıklar oluşturdu, gelişim süreci oluşturdu. Ama Merkür Yay'da olduğu için birden çok alternatif üretti, dağıldı. Dağınık bir enerjiye sahipti. Ama şimdi Oğlak Burcu'na geçti. Burada da bize diyor ki arkadaş evet senin aklında birçok alternatif var ama sen Oğlak Burcu'nun sorumluluğunu alacaksın. Kendi statünü, toplumda önündeki kariyerini, hedeflerini artık net olarak belirleyeceksin. Yani üç beş alternatiften önemli olan senin için doğru olanı belirleyip oraya odaklanacaksın diyor. İşte bu odaklanma aslında sana çok güzel bir fayda sağlayacak bu süreçte ve e, yirmi dokuz Ocak'a kadar yapacağın, e, oluşturacağın aslında plan, program, alacağın kararlar senin için hedefine ilerlemekte, senin için kariyerine hedefle odaklanmakta, senin için kendini toplum önünde gösterdiğin prestij alanında sana çok fayda ve doğru hamleler sağlayacak. Bakın gördüğünüz gibi astroloji aslında gerçekten bir sıralamayla ilerlediği zaman ve bu sıralamayı doğru kullandığın zaman, hele ki bir de haritana güzel etkiler veriyorsa sana çok önemli fırsatlar getiriyor. Ve Merkür'ün Oğlak'ta olması bizim için çok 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 önemli. Pardon, Merkür on altı Ocak'a kadar, ben burada yanlış yazmışım. Ee, on altı Ocak'a kadar kendini burada gösterecek. Ve ayın on dokuzunda e, Venüs Retro'ya giriyor. Venüs Retro nedir? Peki Venüs dediğim gibi biraz önce evlilik, aşk, sevgi, barış, uyum, huzur, kendi özdeğer algılarımız, parayla olan ilişkilerimizdi. Ve e, şimdi Zaten Oğlak Burcu'nda ne yapıyordu? Sınırlarını çiziyordu. Daha geleneksel, daha realist, daha mesafeli bakış açısıyla kendini ortaya koymaya çalışıyordu. Peki ikili ilişkilerde bu retro, bir de Plüton var, bir dönüşüm enerjisi var burada. Peki retro nedir? Retro geçmişte yapılmış bazı şeylerin tekrar gündeme getirmesi, daha satır aralarını okuma becerisi, geçmişte kalmış, gün yüzüne çıkmamış, çözülmesi gereken problemler için yeni fırsatları getirmektir. Yani Venüs Retro'da da bunu ikiye bölerek anlatmak aslında daha mantıklıdır. Neden? İlişkiler, ekonomi, bu tarz durumlarda. Şimdi bir kere burada daha sorumluluk sahibi ilişkilere başlayabiliriz. İkili ilişkilerde bir, bir kere e, Oğlak Burcu olgunluktur. Satürn yaşlılıktır. Kendinizden daha olgun, kendinizden daha yaşlı insanlarla ya da kendinizi güvence altına almak için belli çıkar ilişkilerine dair ilişkilerin içerisinde olma, e, aldatma, aldanma hikayelerinin varlığının gün yüzüne çıkabileceği bir süreci anlatıyor bu transit. Ve iki bin on dokuz yılından bugüne kadar olan çürümüş, eskimiş, kangrene gitmiş her türlü birlikteliğin bu retroda işte satır aralarını okuyarak bitmesi gereken ilişkileri kesinlikle bitireceğiz. Artık e, bizde yara açmış, işte o Plüton'un dönüşüm enerjisiyle birlikte retroda artık ilişkilerinizi masanın üstüne koyup eteğinizdeki bütün taşları dökeceksiniz. Her şey daha görünür olacak. Satır aralarını okuma becerisi gelecek. Bunları doğru kullanırsanız artık kendi hayatınıza Venüs çok güzel fırsatlarla gelecek. Çünkü düz harekete geçtiğinde de yeni fırsatlar getiriyor. Peki uzun zamandır aradığım kısmeti bulamıyorum, mutlu olamıyorum, ben neden şey yapamıyorum diyenlere de evet, mantığınızı ya da kendi güvenlik alanlarınızı oluşturduğunuz bir ilişki içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Peki beraberlikler açısında bir konunun daha altını çizmekle yükümlüyüz. Bu dönemde başlayan bir arkadaşlığınız, bir ortaklığınız, ee, efendime söyleyeyim bir ilişkiniz varsa, evet Temmuz ayına kadar olan süreçte bu konuların alt metnini tam anlamasanız da evet temkinli, dikkatli olacaksınız. Temmuz'da çünkü aslında bu dönemde başlayan bir şey Temmuz'a kadar olan süreçte daha güçlü etkiler yaratacak, bunu da söyleyeyim size. Ve ekonomiye olan etkilerine baktığımız zaman Venüs Oğlak transitinde bir kere toprak mal alım satımı toprak elementi olduğu için ve burada aslında şansınızın da bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Mesela icradan alabilirsiniz. Çok kelepir bir ev düşebilir. Burada fazla fırsat getirebilir size. Sıcak parası olanlar özellikle altınla ilgili konularda çok daha fazla şansların olacağını gösteriyor. Ama ekonomik açıdan zaten ülkemiz açısından baktığımız zaman da yeni vergilerin, e, çıkabileceği ve borcu olan işletmelerin çok ciddi şekilde zorlanabileceği bir sürece giriyoruz. Çünkü orada da artık hani borcu olan işletmeler ya yanlış yatırımlar yapmıştır ya da para dengesini doğru kurulamamıştır. Bu dönemde ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. Evet, kripto paralara baktığımız zaman bir düşüş gerçekleşti. Özellikle e, ayın altı yedisi gibi bir anda yüzde otuz değer kaybettiğini gördük ama tekrar bir yükseliş olabilir. Altına olan fırsat, altına olan düşkünlük e, burada bir artışa da neden olabilir. Haberiniz olsun. Ama Ağustos ayında, yani iki bin yirmi üçe uzun vadeli baktığımızda da iki bin yirmi üç Ağustos'unda da bunlardan ciddi şekilde fırsat kazanabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Özellikle önemli büyük şirketlerle ilgili e, bazı böyle yükselişler varken borcu olan şeylerde de ciddi iflaslar duyabiliriz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani burada bakın çok önemli bir şey var. Ne ektiysen onu biçme ya da onu toparlama, o fırsatları yakalama ya da o fırsatları yakalayamadan yok olma sürecine girecek. Bu yüzden Venüs Oğlak çok önemli arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, hadi bakalım şimdi burçlar üzerindeki etkileri nedir? Evet sevgili burçlar, bakalım sizlerde nasıl etkiler yaratıyor? Evet sevgili boğalar, bu hafta dokuzuncu ev konuları çok önemli olacak sizde. Çünkü bütün bu etkileşim dokuzuncu evimizde gerçekleşecek. Peki dokuzuncu ev nedir? Orası yayın evidir aslında. Seyahat, yurt dışı yolculukları, uzak ülkeleri dolaşma, felsefe, din, yüksek öğrenimle alakalıdır. Aslında burada vicdan olgularımızın, e, belirli alanlarda uzlaşmamızın, uzmanlaşmamızın, ilahi adaleti bulmamızın, ruhsal alandaki gelişim, hani soyut fikirler, inançlar, e, felsefemiz ve yaşamın kendi sırlarına dönük arayışımız ve yeni şeyleri keşfetmekle alakalıdır aslında. Burada demek ki mesela ayın on üçündeki Plüto-Venüs kavuşumu aşka dair, paraya dair, inançlarımıza dair barış, uyum, e, huzur arayışımızda, vicdanımızla alakalı, merhametimizle alakalı konularda bir dönüşüm fırsatı ve bu konulara birazcık yöneleceğiz. Ve bu konularda aşkı, sevgiyi nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Bizim hayat felsefemizdeki güçlenmeyi nasıl gerçekleştirebiliriz? Ve bunun için nasıl bir yol izleyebiliriz? Yeni şeyler keşfedeceğiz aslında. Bizim kendi özdeğerimizle alakalı ilahi adaleti bulmak yolunda çok önemli bir fırsatın varlığı görünüyor. E zaten ayın on dördünde Merkür Zaten bu eve geçiyor. Merkür biliyorsunuz biraz önce bahsettim. Hani akıl, fikir, iletişim, haberleşme noktasındaydı. Daha aslında realist bakacağız bunlara. Bugüne kadar çok fazla soyut algıdaysak bunun ayakları daha yere sağlam basan bir şekilde kendimizi nasıl iyileştirebiliriz? Gerçekçi fikirler ortaya koyarak nasıl daha iyiye gidebiliriz? İşte parayla ilgili, aşkla ilgili, özdeğerle ilgili, sevgiyle ilgili ve bulunduğumuz hayata uyumlanmakla ilgili nasıl uzmanlaşabiliriz? Aslında biz insan olarak nasıl ortaya koyabiliriz kendimizi? Daha görünür nasıl olabiliriz? Biz olarak, yani kendin birey olarak nasıl daha varlığını ortaya koyabilirsin? Bunun için yeni fikirler geliştirmek, daha ciddi fikirler geliştirmek ya da kendi özgüvensiz, kendi böyle eksik, yanlış, yarım kalmış noktalarımızı nasıl iyileştirip daha güçlü olabiliriz? Açıkçası bunun için çok daha önemli fikirler oluşturmak, yeni fikirleri keşfetmek için çok doğru bir zaman içerisinde olacağız. Zaten Venüs'ün retrosu da burada dokuzuncu evimizde gerçekleşeceği için bir, bize yara, zarar vermiş insanlardan, bize yara oluşturmuş noktalardan, hayatımızdaki parayla ilgili, sevgiyle ilgili, özdeğer algısıyla ilgili artık geçmişteki bizde kangren olmuş, çürümüş, bizi rahatsız eden, eee, bir türlü iyi niyetimizi suistimal eden noktaları nasıl değiştirip bunları nasıl geliştireceğiz? İşte hem Merkür'ün yardımı hem Plüton'un yardımıyla bu hayattaki ilahi adaleti bulmak adına. Çünkü Oğlak şey Boğa burcu biraz sabit bir burçtur. Bir şeyleri değiştirmek çok kolay olmayacak. İşte Plüton buna mutlaka ve mutlaka böyle ya seve seve ya eze eze mutlak suretle bu dönüşümü gerçekleştirecek arkadaşlar. O yüzden boğanın o sabit tavrından kurtulup birazcık artık değişime, gelişme, bakın bu çok önemli aslında, gelişime ayak uydurmak için biraz kendinizi zorlayın. Biraz yeni şeyleri Merkür'ün yardımın, Merkür'ün yardımını alın, yeni şeyler keşfedin. Hayatınızı güçlendirmek, iyileştirmek adına gerçekten Merkür'den de yardım alırsanız çok daha güçlü noktalar olacak. Ama burada şöyle bir şey var. Mesela ihracat, ithalat, ihracat, yurt dışı ile alakalı da e, yapmak istediğiniz, cesaret edemediğiniz birçok noktaya aslında artık yeni fikirler geliştirerek, kendinize güvenerek bu retro sürecini güzel kullanıp hakikaten ciddi paralar kazanabileceğiniz önemli fırsatlar olacak. Yurt dışı ile ilgili bir türlü eksik yarım kalmış gidemiyorsanız bunlarla ilgili yeni fırsatlar çıkacak. Eksiklerinizi tamamlayacaksınız ama dediğim gibi akışa ve yeni gelişen durumlara izin verin. Yeni keşifler, farkındalıklar oluşturun. Kendi ilahi adaletinizi bulun. Ama bunu yapmazsanız, o sabitlikte kalırsanız cidden e, Dar kalıplarda boğulur gidersiniz. Bunu çok çok ciddi ciddi e, önemseyin. Çünkü bu hafta dokuzuncu ev konuları, yani akademik kariyeriniz, uzmanlaşmanız, bilgeleşmeniz, adaleti bulmanız, mahkemelerle ilgili bir durumunuz varsa bunlarla ilgili de çok güzel fırsatlar ortaya çıkacaktır. Haberiniz olsun. Size yardımcı olacak bir evrenin akışı var. Bu evrenin akışına izin verin, bu dönüşüme izin verin ve önümüzdeki altı sekiz aylık süreçte bunu geliştirin. Bunun faydalarını ileride çok göreceksiniz. Haberiniz olsun benden söylemesi. Evet, yükselen boğalar bunları yaşıyor. Peki boğa burcu olan, hani güneş burcu boğa olan arkadaşlar neler yaşayacak? Bir de onlardan bahsedelim. Evet, yalnız olan, aşkı arayan arkadaşlara baktığımızda aslında bu hafta çok fazla agresyon, çok fazla bir e, inatlaşma, karşınızdaki kişilerin duygularını anlamama ve uyumlanmama, tamamen kendinize dönüp kendinize üzüldüğünüz, acıdığınız bir süreci yaşayacaksınız. Lütfen kendinizi güvensiz hissetmeyin, huzursuz hissetmeyin. Kendinizi tamamen hani ruhunuzdan kaçmak gibi bir durumunuz var. Kendinizi dinlemediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz bu hafta. Lütfen buna izin vermeyin. Güneş burcu boğa olanlar için konuşuyorum, haberiniz olsun. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda, evet, aslında cevabını bildiğin, nasıl bir çözüm üretebileceğin ilişkine, artık huzursuzluklarını ortadan kaldırabileceğini, neler yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Ama bu haftaya baktığımız zaman gene bir gaza geliyorsun. Kalp yaranı temizlemek, arındırmak için bir çaban olacak ama karşı tarafın huzursuzluğu, gerginliği, sana rahat vermeyişi ve attığın adıma nasıl tepki vereceğini bildiğin için kendi gücünü ortaya koymakta zorlandığın bir hafta olacak. Ama cumartesiye kadar cidden bir sıkıntınız var ve özellikle perşembe gününe çok dikkat edin arkadaşlar. Bir kadının zararını çok fazla görebilirsiniz ilişkinizde, haberiniz olsun. Ama bu tarz durumlarda cumartesi ve pazar günü kendinizi daha güvende hissetmek, daha rahat hissetmek ve gücünüzü yönetme becerinizi ortaya koymak için, daha görünür olmak için bayağı ciddi bir çabanız var ve resmen karşı tarafın hani sürekli şüphelendiğiniz, zarar gördüğünüz noktaların gün yüzüne çıkışı görünüyor ve bu sizin avantajınıza olacak. Ama burada gücünüzü ortaya koymak, karşı tarafı ezmek gerekecek birazcık. Yani biraz daha fazla e, nasıl diyeyim, güçlü bir insandan yardım alarak da bu ezici baskınlığı oluşturup karşı tarafı ilişkinizde sizi bir türlü mutsuz eden kişiyi resmen böyle bir hapse sokmak gibi bir durumunuz olacak. Bu da sizin avantajınız olacak. Neden? Güçsüz hissettiğiniz noktalarda artık güçlenme durumunuz söz konusu olacak. Haberiniz olsun.
Para, iliş, e, para, iş, bu tarz durumlara baktığınız zaman evet bu hafta şanslısınız. Özellikle para konusunda bayağı şanslısınız. Bir yardımlaşma özellikle Perşembe günü ya da kendinizi maddi olarak güvenceye al-, güvence altına almak, e, konusunda bayağı bir güçlenme durumunuz söz konusu. İş yerinizde evet cuma, Perşembeye kadar bir sıkıntı, böyle mücadele etmek zorunda kaldığınız belli durumlar olacak ama Perşembeden sonra rahatlıyorsunuz bir. Para konusunda evet ne yapacağım, ne edeceğim gibi kaygılarınız varsa Perşembe günü bir insandan alacağınız bir fikir ya da yardım burada sizi bayağı bir rahatlatacak gibi de duruyor. Perşembeden sonra parayla ilgili konularda rahatlıyorsunuz, haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim. Aile ve dostlarla olan ilişkilerde bir mahkeme durumunuz varsa cidden bir savaşma süreci bekliyor ama sonuçta bir uzlaşma olacak, bu bir. İkinci olarak eğer bayağı bir, e, duygusal anlamda özellikle bir kadınla duygusal anlamda sıkıntınız varsa anne, kardeş, kuzen gibi bunlarla ilgili araya girecek bir iki insan sayesinde ilahi adaleti bulacaksınız ve uzlaşmayı yaşayacaksınız, bunu da söyleyebilirim. Ve aile içinde, özellikle aile içerisinde gerçekten bu kadar mücadele ettiğiniz konuların faydasını ve avantajını alacağınız bir süreçte sizi bekliyor. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Sağlık konusunda kazaya belaya çok dikkat edin arkadaşlar. Ee, ve kafa bölgesiyle ilgili rahatsızlıklar ön plana çıkabilirmiş. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Evet, tekrar söylüyorum. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.